Değerli Güven Grup takipçileri, yine yepyeni bir ürün ve yepyeni bir videoyla karşınızdayız. Bugün heyecanlıyız. Şu an bir gece videosu çekiyoruz size. Elimizde yeni bir telefon ulaştı. Piyasada olmayan, daha Türkiye'ye gelmemiş, belki de gelmeyecek bir telefon. Hangi telefon derseniz Xiaomi Redmi Note dokuz Pro beş G cihazı. Arkadaşlar beş G olan model bu. Evet, şu an aşırı derecede heyecanlıyız. Cihaz daha yeni elimize ulaştı. Biz de elimize ulaşır ulaşmaz dedik ki hemen bunun bir ilk videosunu çekelim. Bu videoda çok detaylarda boğulmayacağız. Kaba taslak bir telefonumuza, cihazımıza bakacağız. Bir kutumuzu açacağız. Daha çok kutu açılışı videosu. Detaylı inceleme videosu da bir iki gün içinde cihazı kullanacağız. Bir detaylı şekilde bakacağız, öğreneceğiz. O şekilde sağlıklı bir video çekmiş olacağız arkadaşlar. Hemen lafı uzatmadan kutumuzu bir açalım bakalım nasıl bir cihaz bizleri bekliyor. Ben de çok heyecanlıyım bu arada. Aşırı derecede heyecanlı bir şekilde hemen kutumuzu açıyoruz ve bakalım cihazımız nasıl bir telefon. Hemen şöyle kutumuzu kenara bırakalım. Evet, şöyle öncelikle bir telefonumuzu alalım. Şöyle bir telefon kenarda kalsın. En son telefona bakarız. Evet, kutumuzun içinden bir adet şarj adaptörü çıkıyor Xiaomi'nin. Ee, şöyle bakalım. Şöyle otuz üç wattlık bir adaptör çıkıyor, şarj adaptörü. Şöyle bir bakalım. Şöyle adaptörümüzü de bırakalım. İçerisinden bir adet de şarj kablomuz çıkıyor, Type-C. Yani şarj kablonun içindeki bir turuncu detaylar da gayet güzel. Evet, kablomuz da Quick Charge destekli P D bir kablo. Yani kabloyu da hemen kenara bırakalım. Asıl heyecanlı olduğumuz nokta cihazımız. Şöyle kutuyu da kenara alayım. Şöyle hemen cihazımızı şeffaf poşetinden çıkartalım. Bize gelen cihazın rengi mavi arkadaşlar. Mavi renk ama tam, hatta şu şeyi de bir çıkartalım. Evet, şöyle bir telefonumuza bakalım. Önüne arkasına. Ben rengine bayağı bir tutuldum. Bayağı bir beğendim Ahmet, sen ne diyorsun?
Bayağı güzel duruyor. Kameradan da çok güzel gözüküyor.
Önüne de bakalım. Hemen hız kesmeden telefonumuzu bir açalım, bir kurulumunu yapıp. Arkadaşlar telefonun rengi aslında böyle degrade bir renge sahip. Tek renk değil, iki renge sahip. E, aşağıdan yukarıya doğru bir mavinin koyu tonundan açık tonuna doğru bir ilerleme görüyorsunuz. Bu da bayağı bir uzay metali mi denir buna? Cihazımız da açıldı. Yani ben rengini bayağı beğendim. Bayağı hayran kaldım. Hemen şu telefonumuz açılıyorken önünde çevirelim. Evet, hemen şöyle bir başlangıç yapalım. Ahmet, şöyle telefonu bir standa koyalım. Ben de rahat bir şekilde telefonu bir gözlemleyeyim. Hemen şöyle Türkçeyi seçelim. Devam edelim. Gene burada bölgede Türkiye seçili. Arkadaşlar bu arada bize gelen cihaz yüz yirmi sekiz gigabayt boyutunda bir hafızaya sahip. Burayı bir kabul et diyelim. Parmak izi seçeneğimizi seçelim. Şurada bir pin belirleyelim. Şöyle bir iki üç dört yapıp Hemen şöyle bir yerleştirin diyor. Evet, parmak izimiz de başarıyla eklendi. Bu adımı da atlayalım. Evet, varsayılan başlangıcı seçin diyor. Evet, biz klasik olan seçeneği seçip ilerleyelim. Evet, burada isterseniz şu kısımda düğmeli e, temayı seçebiliyoruz. İstersek de direkt e, alttan düğmesiz direkt yukarıdan aşağı, sağdan sola, ileri geri yapabileceğimiz seçeneği yapıyoruz. Ben bu modeli daha çok beğendiğim için bunu seçip bu adımı da geçiyorum. Evet, artık bitirdik ve buradan da bitirdim deyip kurulumu tamamlıyoruz. Sisteme girmek için yukarı kaydırın diyor. Evet ve menümüze ulaştık artık. Telefonumuzu açtık. Hemen şöyle bir cihazımıza bakalım özelliklerine. Cihazımızın modeli Redmi Note dokuz Pro beş G. Burada beş G'yi yazmamışlar. dört bin sekiz yüz yirmi miliamperlik bir pil kapasitesi var. Batarya kapasitesi var. Snapdragon yedi yüz elli bir işlemciye sahip. sekiz gigabayt bir RAM'i var arkadaşlar. altı nokta altmış yedi inç I P S bir L C D ekranı var. Ekran çözünürlüğü iki bin dört yüze bin seksen. Hemen şöyle kamera bilgilerini de vermiş bize. Ön kameramız on altı megapiksel. Şöyle arka kamerayı da göstereyim. Evet, arka tarafında da gördüğünüz gibi dört adet kameraya sahip telefon. Bunlardan ana kameramız yüz sekiz megapiksel. Devamında sekiz megapiksellik bir ikinci kameramız var. Bu da yetmiyor. iki megapiksellik bir üçüncü kameraya sahip. Bu da yetmeyip iki megapiksellik bir dördüncü kameraya da sahip. Kameranın diğer özelliklerine gelirsek sanal flash var, sesli komut var, yapay zeka ile sahne algılama var, yavaş çekim slow motion video kaydedebiliyor, timelapse özelliği var, yapay zeka ile iyileştirme yapıyor fotoğraflarda ve videolarda, zamanlayıcı mevcut, dijital görüntü sabitleyici mevcut, yüz algılama gibi özellikler de mevcut kameramızda. Gördüğünüz gibi Snapdragon yedi yüz elli azami sekiz çekirdekli iki nokta iki gigahertz bir G P U'su var. yüz yirmi sekiz gigabayt hafızası olduğunu söylemiştik. İşletim sistemi M I U I, Android on birde işletim sistemine sahip. Hemen şöyle geri gelelim. Telefonun diğer özelliklerine bakacak olursak yüz yirmi hertz bir ekran yenileme oranı var. Şu geçişlerde de gayet akışkan, akıcı bir geçiş var. Oldukça güzel bir ekranı var. Hemen şöyle bir kameramıza girelim. Bir ön kamera, arka kamera, bunlara bir bakalım. Şöyle hemen ilk ayarları da yapalım. Evet, gördüğünüz gibi kameramız da açıldı. Hatta şöyle kaldırmayayım. Evet, gördüğünüz gibi gayet güzel bir kamera bizi karşıladı.
Şöyle bir zoom yapalım. Evet, gördüğünüz gibi arka kamerası gayet başarılı. Bir de hemen şöyle ön kameramızı açalım. Şöyle ön kamerayla bir fotoğraf da çekilelim. Fotoğraf çekme hızı da gayet iyi. Hemen gayet hızlı. Şöyle videoya geçecek olursak da öncelikle şunu söyleyeyim. Biz şu an o kadar heyecanlıyız ki yani ben bir an önce videoyu bitirip telefonu kullanmak istiyorum. Telefonu kullanıp size daha güzel bir video çıkartmak istiyorum. Çünkü anlatacağımız çok özellik var burada, göstereceğimiz çok özellik var bu cihazda. Onun için bu videoyu biraz yüzeysel geçeceğiz. Çok böyle bir videolarda da fotoğraflarda da çok detaylı olmayacak. Detaylı olan videoyu da yaklaşık iki üç gün sonra kanalda izleyebilirsiniz. Kameramıza da baktık. Şimdi bir telefonumuzu Wi-Fi'ye bağlayalım. Bir hemen YouTube'a girelim, bir kanalımızdan bir video açalım. Evet, şöyle bir video açmadan önce ekranla ilgili gene bilgileri hatırlatayım. altı nokta altmış yedi inçlik I P S bir L C D ekrana sahip. Ekran çözünürlüğümüz bin seksene iki bin dört yüz, piksel yoğunluğu üç yüz doksan beş P P I ve yüz yirmi hertzlik bir ekran tazeleme oranına sahip. Bu arada Corning Gorilla Glass beş bir ekran kullanılmış. Yani ekran dayanıklı, gayet sağlam bir cihaz. on altı milyonluk bir renk sayısı var. Çok da uzatmadan hemen bir video açayım. Bu arada son videomuzu da beğenmeyi unutmayalım lütfen. Şöyle videomuzu başlatalım.
Bunda speaker'ın özelliklerini belirtmişler. Bluetooth beş nokta sıfır, R G B L E D, A U X girişinin olduğunu, U S B girişinin olduğunu, hafıza kartı girişi olduğunu. Kutunun yan tarafına geçecek olursak alt kısımda giriş gücünün beş volt bir amper olduğunu, çıkış gücünün ise yirmi watt olduğunu görüyoruz.
Evet, ekranı gördüğünüz gibi, hatta şöyle bir bakayım, ekran parlaklığını da en üste alayım.
Bluetooth beş nokta sıfır desteklediğini belirtmişler ve speaker'ımız üç bin amper.
Gayet güzel bir görüntü sağlıyor bize. Görüntü kalitesi oldukça güzel. Ben çok beğendim. Hemen şöyle videodan da çıkalım. Bir de hoparlörümüze bakalım. Evet, şöyle hemen bir de telifsiz müziği açalım bakalım telefonumuzun hoparlörü nasıl.
O kadar yakın tutarsan iyi çıkar yani.
Şöyle, şöyle son sesi de alalım. Evet, sesi de yani bayağı oldukça gür bir sese sahip. Hoparlörü de gayet iyi. Bayağı beğendim. Ahmet, sen ne diyorsun?
Yani canlı, canlı bir sesi var.
Değil mi?
Yani
Evet, hoparlörümüzü de baktık telefonumuzun. Hemen şöyle bir çıkalım tarayıcıdan da. Arkadaşlar bu arada yani bu ilk kutu açılışı videosu aslında çok detaya girmek istemiyoruz. Şu an sadece aklımıza ne gelirse hemen onları gösterip videoyu bitirip hemen yayına vermek istiyoruz çünkü. Dediğim gibi bu video biraz üstünkörü olacak. Asıl videoyu beklemeye de kalın diyorum. İlk defa bir videoda bu kadar heyecanlıydım. Çünkü bu telefonu sabahtan beri bekliyoruz. Aslında bize öğlen gelecekti ama yetişemedi. Akşamı buldu. Mehmet abi sağ olsun hemen akşam bize getirdi telefonu. Biz de ertesi, yani yarını beklemeden hemen gece gece ilk videosunu çekelim dedik. Çekip montajını yapıp hemen yayına vereceğiz. Aslında bu cihazın Türkiye'de satışı yok arkadaşlar. Biz e, cihazı yurt dışından getirdik. Mehmet abi sağ olsun hemen getirdi telefonu. Bugün de gelir gelmez direkt açılışını çekip inceleyip inceledikten sonra detaylı incelememizi hep beraber iki üç gün içerisinde izleyeceğiz. Bunu kaçırmamak için de lütfen kanalımıza abone olun. Bu videoyu da beğenin yani. Bu gece vakti geldik stüdyoya. Stüdyoyu açtık. Sağ olsun Ahmet kameramanı evinden aldık. Geldik burada çekimi yapıyoruz. Bu arada Ahmet sana da teşekkür ediyorum. Bu saatte bizim için kalktın geldin şirkete.
Gelmezsem daha hiç gelemem.
Değil mi? Mehmet Bey duyuyorsunuz.
Selamlar.
Selamlar. Kanalımıza abone olmayı, bildirimleri açmayı ve bizi şuradan hemen aha şurada bakın aha çıktı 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 gördünüz. Heh, hemen Instagram kanalımızda takip etmeyi unutmayalım. Kendinize iyi bakın. Güvenle kalın.